Merhabalar değerli meslektaşlarım. Seve Seve K P S S kanalına hoş geldiniz. Ee, Karışan Kavramlar serimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. Ee, ilk videomda, Karışan Kavramlar serisinin ilk videosunda diyelim, e, alışma, duyusal uyum, duyarsızlaşma, duyarlılaşma, bu kavramları birbirinden nasıl ayırırız bundan bahsetmiştim. Şimdi de yine sizlerden sıkça e, gelen sorular e, ışığında ipotekli ve gölgeli kimliği birbirinden nasıl ayırabiliriz? Bunların benzer tarafları ne? E, ayrım noktaları ne? İşin sorudaki hangi noktalara, hangi verilere dikkat etmeliyiz? Bundan bahsedeceğiz. Tabii ki bunları konuşmadan önce bazı e, terimsel ayrımları iyi bilmemiz lazım. E, öncesinde yine bir kategorik sınıflama yapmamız lazım. Bu sınıflamaya göre soruları okumamız lazım ki e, daha sağlıklı arkadaşlar e, doğru yanıta gidebilelim. Şimdi ipotekli ve gölgeli kimliği ayırmak için önce Marcia'nın kimlik statülerini bilmemiz lazım. Değerli meslektaşlar, Marcia'nın kimlik statülerine baktığımızda zaten gölgeli kimlik diye bir statü olmadığını görüyoruz. Hatta biraz daha konuyu genişletirsek ters kimlik diye de bir statü olmadığını görüyoruz. Ters kimlik Erikson'a ait. Şimdi gölgeli kimlik kime ait aslına bakarsanız bu konuda çok net bir alan taraması yok. Yani yani Erikson'a ait diyen var, yine Marcia'ya ait diyen var ama Marcia'ya ait olmadığını biliyoruz. Marcia dört farklı kimlik statüsü tanımlamış. Peki bu gölgeli kimlik nereden çıktı? Açıkçası aslına bakarsanız sorulara baktığımızda da yani e, öz K P S S sorularına baktığımızda da çok göremiyoruz gölgeli kimliği. Biraz sanırım e, kaynaklar, K P S S kaynaklarında bu dillendirile dillendirile işte soru havuzunda yer almaya başlayan bir kavram olduğunu düşünüyoruz. Ama biz yine de karşımıza çıkabilir. En azından denemelerde, kaynaklarda, soru bankalarında karşımıza çıkabilir diye bu ayrımı yapmak istiyorum değerli meslektaşlarım. Şimdi bir kere Marcia'ya baktığınızda Marcia, tabii konu anlatmayacağım şimdi, bu hepsini anlatmayacağım size, ipotekli kimlik üzerinden ilerleyeceğim. Şimdi diyor ki iki tane kriterim var benim. Yani bir kimlik statüsünün belirlenmesinde, kişinin sahip olduğu statünün belirlenmesinde iki kriter var. Yani kendinize iki tane soru soracaksınız diyor. Diyor ki bu kişi araştırma, keşfetme, kriz yaşamış mı? Sormuş mu? Soruşturmuş mu? Bakmış mı? İncelemiş mi? Staj yapmış mı? Oraya buraya gidip danışmış mı? Bir çaba içerisine girmiş mi? Bakın ilk e, kriterim bu. Buna var veya yok diyeceğiz sorudaki öncüle göre. İkinci boyuta geldiğimizde de bir karar vermiş mi? Bağlanma dediğimiz şey, ben işte şu mesleği seçiyorum, ben şu dünya görüşünü benimsiyorum gibi bir karar vermiş mi? Buna da var ya da yok diyeceğiz yine sorudaki hikayeye göre. İşte bu iki matrisi kesiştirdiğinizde, bu iki noktayı kesiştirdiğinizde kişinin kimlik statüsü ortaya çıkacak. Kime göre? Marcia'ya göre. Peki burada şimdi ipotekli kimlik, dediğim gibi konuyu anlatmayacağım. İpotekli kimlik üzerinden gidiyorum. İpotekli kimlik kriterlerine baktığımızda araştırma yok. Herhangi bir kriz, bir keşfetme çabası yok. Ancak bir karar, yani bağlanma var. İpotekli kimliğin diğer adı arkadaşlar erken bağlanmadır. Niye erken bağlanıyoruz? Hiç araştırmadan karar veriyoruz.
Görüldüğü gibi. Peki burada şimdi Marcia kriterler arasında şunu yazmış mı arkadaşlar? Anne babası ne derse, ne derse onu yapar. Anne babasının dediğini kopyala yapıştır. Direkt benimser diye bir şey yazmış mı kriterlere? Hayır. Araştırma ve bağlanma kriterlerini kullanmış. E peki hocam bu ipotekli olmaz mı? Yani annem bana doktor ol diyor, ben doktor oluyorum. Annem bana A dünya görüşünü benimse diyor, ben A dünya görüşünü benimsiyorum. Bu e, ipotekli olmaz mı? Olur. Olmaz demiyorum ama ipotekli sadece bundan ibaret değil diyor. Peki bunu niye açıkladım değerli meslektaşlarım? Gölgeliyle karıştırdığınız nokta burası zaten. Yani siz ipotekliyi sadece anne babanın, toplumun e, dediklerini kopyala yapıştır hemen benimseme olarak zihninizde oturttuğunuz için bu sefer gölgelide de benzer bir durum var. Karışıyor. Ancak siz ipotekliyi, ipotekli kimliği bunun dışına, bu pencerenin dışına biraz daha yukarıdan, biraz daha geniş kapsamlı düşündüğünüzde, yani aslına bakarsanız Marcia'nın kriterlerini kullandığınızda araştırma var mı? Yok. Karar var mı? Var. Eşittir ipotekli dediğinizde zaten gölgeliyle olan ayrım biraz daha belirginleşecek. Hemen ne demek istediğimi, istediğimi bir örnek soruyla ispatlayayım. Bakın iki bin on sekiz yılı P D R alan sınavında çıkmış bir soru. Hangisi diyor ipotekli kimlik örneği değildir? Anne babası çok başarılı bir akademisyen olan Cemal üniversite sınavına girmeyi reddetmiştir. yirmi beş yaşında olmasına rağmen hiçbir işte çalışmamaktadır. Şimdi burada Cemal, Cemal e, hani özelinde düşündüğünüzde e, bir ipotekli olmadığı zaten belli. Niye? Anne babayı reddetmiş. Sorunun da doğru yanıtı bu. Bu beni ilgilendirmiyor. Şimdi bakın B'deki örneğe bakın. Sertaç çok erken yaşlarda babasının politik görüşünü benimsemiş. Gençlik yıllarında bu görüşün ateşli bir savunucusu olmuştur. Evet. Nereden almış hocam? Araştırma yok. Nereden? Babadan almış. Kabul. Sıkıntı yok. Okan mesleğini erken yaşta belirlemiş ve üniversite tercihlerinde hiç düşünmeksizin o alana yönelmiştir. Hani anne baba? Hani meslek tercihine anne babanın müdahalesi? Hani meslek tercihinde anne babanın isteklerini olduğu gibi benimseme? Bakın C seçeneğinde hiç öyle bir şey yok. Ama ne diyor? Erken yaşta belirlemiş mesleğini. Niye? Araştırmamış. Ben rehber öğretmen olacağım demiş. Hiç araştırmadım. Ben beden eğitimi öğretmeni olacağım demiş. Ben avukat olacağım demiş. İlla bunun anne babadan, toplumdan, dışarıdan gelmesine gerek yok arkadaşlar ipotekli için. Sen de kendi kendine hiç araştırmadan, araştırma yok, bağlanma var, eşittir ipotekli. Bu kadar. Bu matrix üzerinden soruları yanıtlayacaksınız. Öbür türlü hani her soruda anne baba ararsanız bakın bu soruda C seçeneği de o zaman doğru olması gerekiyor. İpotekli örneği olmaz o zaman. Anne baba yok çünkü. Olmasına gerek yok. Marcia'nın öyle bir kriteri yok arkadaşlar. Tamam. Değerli hocalarım, demeye çalıştım bu. Şimdi geldik gölgeli hikayesi. Yani gölgeli kimlik dediğinizin e, hikayede bir kere aramamız gereken iki tane önemli nokta var. Birinci nokta arkadaşlar gölgeli kimlikte baskı ve zorlama arayacaksınız. Sana hakkımı helal etmem, sana sütümü helal etmem diyecek anne. Baba diyecek ki seni evlatlıktan reddederim. Benim istediğim bölüme gitmezsen sana üniversitede harçlık göndermem diyecek. Sen de diyeceksin ki yani ne yapayım, öleyim mi, aç mı öleyim? Annem sütünü helal etmem diyor. İstemiyorum, nefret ediyorum ama yani zoraki gidiyor diyeceksin. Ve kişi arkadaşlar verdiği karardan mutsuzdur.
Yani işte baba, klasik örnek yani baba mühendis olamamış, senin mühendis yapmak istiyor. Sen mühendislikten nefret ede ede o bölüme gidiyorsun, o işi yapıyorsun. Hala nefret ediyorsun mühendislikten. Babam baskı zorlamayı bir çekse vazgeçeceksin. Direkt bırakacaksın üniversiteyi. Ama ipotekli de öyle değildir. İpotekli de annem üzülmesin, aman babamı kırmayayım, aman işte biraz daha böyle olumlu duygularla onların gönlünü hoş etmek için bir e, tercih vardır. Ve kişi mutludur. Yani en azından annemin dediğini yaptım. En azından babam mutlu. Babam gözü açık gitmedi gibi bir yani sonuç verilirse, son durum verilirse de orada da yine bu e, kişinin ruh halinden yola çıkabilirsiniz. Gölgeli kimlikte baskı, zorlama ve e, işte e, tehdit vardır. Yani illa bu üniversite boyutu da değil. Mesela ben, baba üniversiteye göndermiyor. Ben üniversite okumak istiyorum. Babam hayır, aile şirketimize geçeceksin diyor. Babam diyor ki hayır, üniversite okumayacaksın, dükkanın başına geçeceksin diyor. Nefret ediyorum. Sabahtan akşama kadar dükkanda oturmaktan nefret ediyorum. Ama babam bunu mecbur bıraktığı için, korktuğu için bunu yapıyorum. Eşittir ipotekli kimliktir. Özür diliyorum, gölgeli kimliktir. Arkadaşlar bakın, gölgeli kimlikten ipotekli ayırırken bir şey daha geçti elimize. Gölgeli kimlikte aslına bakarsanız kişinin kendine ait bir tercihi var. Yani bu araştırma sonucu da elde edilmiş olabilir. Yani ben mesleklerin hepsini araştırdım. on tane meslek araştırdım. Bir tanesine karar kıldım. Ben öğretmen olmak istiyorum dedim. Ama babam dedi ki hayır, sen üniversiteye gitmeyeceksin, dükkanın başına geçeceksin dedi. Yani gölgeli kimlikte arayacağınız aslına bakarsanız hikayenin tek bir noktası var. Baskı, zorlama, tehdit. İpotekli bu yok. İpotekli kişi araştırmadan benimsiyor. Gölgeli de baskı, tehdit, zorlamayla mecbur kalıyor. Bu ikisi, ya sorularda bu havayı, atmosferi zaten yakalarsınız değerli hocalar. Tamam. Yani bu ikisi arasındaki ayrımı gönül rahatlığıyla buradan yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Kafanıza takılan bir şey, netleşmeyen bir şey olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bundan sonra karışan kavramlarla ilgili çekmemi istediğiniz, işte şu kavramın videosu da gelse iyi olur dediğiniz bir şeyler varsa yine yorum kısmında belirtirseniz onları da elimden geldiğince çekmeye çalışırım. Değerli meslektaşlarım, hepinize iyi günler, güzel bir sınav yılı diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.